Yukarıda adam. Hemen hemen hemen. Yok silah silah.
Evet, aldım silah. Aldım silah, aldım silah.
Karşıdan adam mı geliyor?
Nereden, nereden, nereden?
Evet. Önümüzde.
Burada silah var, burada silah var.
Burada dibimde.
Karşıda, karşıda o karşı hangarda. Bize gelmiyor. Oo. Şubesi. Burada, burada.
Arkada herhalde Barış.
Aynen arkada, arkada. Gelecek buraya. Aynen gördüm. Geliyor. Bayağı yedi. O gitti. O öldü.
Bir daha mı var?
Bakayım. Hop çıktım, çıktım. Hop çıktım, geri girdim. Yok ebe.
Yanına geliyorum.
Bir sonraki ağaç. Hiç gözükmüyor. Bir sonraki ağaca gideyim mi?
Git. Ha gördüm. Sağda.
Öldürdün mü? Ha, silah varsa bakayım alayım ben.
Al sen onu. Karşıdan bakacaklardır buraya. Büyük ihtimal.
Bir şey yok. Baksınlar. Hadi gidelim. Geri basıyorum.
Burada adam var.
Geliyorum, geliyorum. Dikkat et, ölme. Hemen hızlı geliyoruz. altmış metre.
Saklan abi. Ateş etme, etrafında dolaş şeyin, konteynerin. Vuramazsın sana.
Nerede adam?
Dışarıda.
Aynen.
Evet sağ sol Barış sen oradan geldin.
Arkadan da var. Al Barış onu. Abi beni kurtarın.
Kurtarıyorum Barış.
Kitim, kitim ve ilk yardımım yok.
Adam adam geldi abi arkanda. Adam geldi abi arkanda.
Vur abi onu. Karşıda bak. Silahsız bak. Kit var mı?
Adam geldi.
Kit. Kit mit bir şey var mı?
Bilmiyorum ki. Bakayım. Bu boş. Drop nerede?
Burada.
Bak bak ileride adam gördüm bak. Bir vurdum. Oha öldü.
Hani yok adam.
Öldü.
Görebiliyor musun?
Oo. Sol, sol yakın. Adamı gördüm. Adam geldi bize.
Adam geldi. Araba. Birden çıkmayın.
Nerede?
Birden çıkma, kaya arkası. Karşımızda. Bomba atıyorum. Bomba attım Barış öne.
Tamam ben öldürdüm onu. Arkadakine baksın.
Bir tane daha bomba attım, dikkat et.
Arkadakini göremedim.
Burada, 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 burada görünüyor.
Nerede?
Gördüm. Öldü.
Enemies ahead!
Kime sıkıyordu? Kim öldürdü? Oo.
Yakın ne?
Kimse öldürmedi burada.
Nerede bu?
Geldi.
Oo kafadan vurdum. Kaskı düştü. üç seviye kask. Bot ama herhalde bu ya. Çok heyecan yaptım onu.
Oo, karşıdan sıkıyorlar.
Nerede işte onu göremedim ki.
Dağ tarafı.
Onu bir görsem var ya yerim.
Denizde adam var. Artık yok.
Helal.
Vay, uzaktan sıkmayı öğrendim ha.
Gördüm adamı gördüm.
Nerede Barış?
Bak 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 orada. Karşıda iki kişi sıkıyor.
Gö- göremiyorum.
Birini bayılttım. Biri kayar. Ee, seksen seksen. Bas şey yapıyor adam. Şey yapıyor. Canlandırıyor adam, bayılttım.
Göremedim.
seksen seksen kaya arkası.
Enemies ahead!
Bu kayanın arkasında. Sis attılar bak.
Basıyorum alttan.
Dikkat et. Canlandırmıştır şimdi.
Yavaş gidiyorum.
Bayılttım birini. Bayılttım bayılttım.
Helal be.
Öbürü can basıyor. Öbürü can basıyor. Tepede. Aldım onları. Ah süperdi be.
İkisi de gitti mi?
Üçü gitti.
Harikasın.
Üçü.
Basıyor musunuz? Haber versenize.
Adam kalmadı ki gel. Gel adam kalmadı. <laughs> Emin misin? Bizi sıkıyor gibi geldi bana.
Yok be. Nerede bizi sıkacak? Adamları göremiyorum bile. Yuu. Bizi sıkıyorlarmış.
Ben birini gördüm ama bomba atıyordu adam.
Birisi gördü birisi.
İleride ileride. Adam ileride.
Aa. Dört, üçe karşı bir.
Aa üçe bir. Adam ileride. Haberiniz olsun.
Ne kadar ileride? Ben kayanın oradayım zaten. Beni alamaz buradan.
Yani bilmiyorum ama şurada bir yerde. Bilmiyorum ama tam olarak. Adamı çünkü orada öldürdüm.
O sürü, sürü, sürünüyordur ya.
O el bombası atmaya çalışıyordu. Yazık.
Yılandır, yılandır o.
İnanmayın. Yılandır o.
Acaba alabilecek miyiz?
Ben gitmeyeceğim.
Hadi bakalım.
Adam gelsin.
Tamam hadi öyle yapalım o zaman. Adama bir şans verelim. Bizim üçümüz de alabilecek mi?
Hadi bak.
Tek tek gidelim mi? İlk Cabbar abim gitsin.
Oldu.
<laughs> Solun.
İlk defa dört leşim var lan.
Nerede adam abi?
Evin içinde.
Bomba at, bomba.
Dur kap kapıyı kırayım dur.
Allah be.
<laughs> LeBron James.
Oo! Ya bu ne ya?
Ya ben öldürmüştüm onu ya.
Bu ne ya?
<laughs>
Ben dedim ilk abim koşmasın diye.
Abi sen niye, abi sen niye gittin ya?
<laughs>
<laughs> Evet, sonuçlara bakıyorum.